Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım gelecek ve arkadaşımla bir günlük vlog çekeceğiz. Hadi bakalım. Heh, geldi. Merhaba.
Merhaba, ben geçeyim bir.
Merhaba. Uzun zamandır görüşmedik.
Gerçekten de. Siz evinizi mi yenilediniz? Çok güzel olmuş.
Evet, eskiden farklıydı. Daha yeni taşınmıştık ama yani evimizi yeniledik.
İyi olmuş, daha ferah duruyor.
Evet. Nereye gidelim?
Bilmem. Bence bir dakika ya, sen ev turu atmış mıydın?
Atmıştım ama gel beraber de bir atalım.
Tamam.
Burası banyomuz. Normalde üst katta da bir tane banyomuz vardı. Ama buraya da koyduk. Artık üst katta yok. Sadece burada var.
Evet, burası daha iyi olmuş.
Burası mutfak. Mutfaktaki sandalyeler bir gelemedi yani. O yüzden bir mutsuzum. Burası bahçemiz. Burada çocuklar oyun oynuyor. Havuzumuz var ve böyle oturma yerimiz var. Burada çok bir şey değişmedi aslında ama yine ne bileyim değişti bence.
Hı hı. Daha değişik duruyor zaten.
Hı. Yukarı çıkalım. Yukarıda da bizim odalarımız var. Geldik.
Aynen. Geçelim.
Burası çocukların odası. Eskiden çocuklar bizimle yatıyordu ama artık burada tek yatıyorlar.
Daha iyi olmuş yani, sizin için rahat.
Burada benimkilerin var. Burada ablamınkiler var. Burada da bezleri var.
Ya bu arada çocukları göremedim odalarında ama neredeler?
Onlar babalarıyla gezmeye gittiler.
Hı, iyi olmuş.
Burası bizim odamız.
Hı.
Biz burada yatıyoruz. Burası da ablamların oda. Burası giyinme odamız.
Hı.
Burada deniz eşyalarımız var böyle. Biraz fazla.
<laughs>
Burası normalde hani eskiden burada banyo vardı demiştim ya.
Evet.
Burada artık çocukların çalışma odası var. Çocukları kayıt ettirmeyi düşünüyoruz ama bulamadık daha okul.
Hı.
Şimdi yukarı çıkalım.
Benim bildiğim bir okul var. Ben sana daha sonra söylerim arasını.
Olur. Yukarı çıkalım.
Geldik. Burası da spor salonu. Burada biz çalışıyoruz. Aletler var, tırmanma duvarı falan var. Bu arada arkadaşlar, arkadaşımın kanalının ismini sen söyle.
Toca şey.
Ona da gidebilirsiniz. Orada da bir tane video gelecek. Şimdi biz nereye gidelim?
Bence kamp alanına gidebiliriz. Çok güzel bir yer orası.
Olur.
Bu yakınlarda vardı zaten.
O zaman biz gidelim. Orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar geldik.
Evet, geldik şimdi.
Burası kamp alanıydı değil mi? Evet. Buraya ne kadar durabiliriz?
Yani dilediğiniz kadar durabilirsiniz ama saat başı ücretimiz 50 lira daha artıyor. Normalde bir giriş ücretimiz 150 lira.
Tamam.
Uygun bence.
Olur. Tamam. En son ödüyoruz değil mi?
Aynen.
Teşekkürler.
Teşekkürler, biz geçelim.
Yukarı çıkalım.
Şuradan herhalde kayılıyor işte.
Aa, delik delik. Wow. Sen de bin.
Bineyim.
Takılı kaldık ama neyse. <laughs> Sen oradan in.
İneyim ben burada.
Gel.
İndim.
Burası çok güzelmiş.
Aynen.
Şurada biraz oturalım.
Ay ne tatlı.
Evet. Birisi burada sanki fotoğrafını unutmuş ya.
Allah.
Neyse.
Değişik fotoğraf.
Arkadaşlar biz burada biraz daha duracağız. Çıkarken yine görüşürüz.
Görüşürüz çıkarken.
Aa, düştüm. Arkadaşlar bizim çıkma zamanımız geldi artık.
Evet, bence artık çıkalım.
Evet. At onu, at at. Kaç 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 kaç. Aa, kaldı. Kaç.
Burada da arı var.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Böcek saldırısı. Ayı gibi tarantula.
Biz bir daha buraya gelmeyeceğiz ya.
Gelmeyeceğiz, biz gidiyoruz, para da ödemeyeceğiz.
Arkadaşlar başımıza gelmeyen kalmadı.
Gerçekten.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir dahaki videoda. Artık like atın.